Hepinize merhaba. Arkadaşlar burada Rip var. Rip ne yapıyorsun? Rip ne yapıyorsun? Ne, na, nasıl bir klon Rip mi? Aa. Rip nerede? Rip. Dur arayayım belki telefonun. Alo?
Efendim.
Kanka neredesin sen?
Benim işim çıktı, gelemiyorum o yüzden.
He, işin bitince gelebilir misin?
Tabii.
Tamam, kaç dakikaya biter işin?
Ee, on dakikaya falan.
Tamam dur. on dakika sonra ara beni. on dakika sonra. Ha, alo kanka geldin mi?
Efendim geldim geldim.
Ha dur geleyim. Sonunda gelebildin ya, çatladım. Gel diye. Hem de çok sıkılmıştım.
Tamam. Dur bir dakika, ben hemen geleceğim.
Rip ya. Rip geldi arkadaşlar ama konuşamıyor. Bak kim ya? Of gel. Rip hadi. Of şimdi de polis geçti. Aa bak sen. Bu kim lan? Televizyon mu lan o? Aa televizyon adam. T V var. Eğer Rip geldik. Ne yapacağız Rip?
Geldim.
Kulaklarım sağır oldu, koş. Sakin bir yere gidelim dur metroyla. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Ay. Ee Rip.
Efendim.
Hadi gidelim gidelim. Oh be.
Nereymiş burası? Aynı yer olmasın ne olur. Oh güzel bir yer.
Oo bir de şansımıza ev.
Kanka ikimiz şu evde olalım mı?
Efendim.
Ben bir ev, sen bir ev.
Yok kanka ya.
Bence öyle yapalım, yoksa iş, işimiz başa çıkıyor. Olur mu?
Yok kanka. İstemiyorum ben.
Ben istiyorum ama bak hem rahat oluruz. Ben sana komşuluğa gelirim.
Tamam hadi sen yirmi üç nolu evi seç.
Ben şu evi seçiyorum, tamam mı?
Hı hı.
Şuradaki bak gidiyorum, seçiyorum.
Ne? Rip.
Efendim.
Evimiz daha temizlenecekmiş.
Ben temizlerim.
Onu söylüyorlar.
Ben iki dakikada temizlerim.
Hayır, temizleteceklermiş. Evimizi temizleteceğiz. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Rip kardeşimin tabletinden oynuyor. Burada bir numara yazdığı için Rip kız mı falan şeyler demeyin. Rip erkek aslında. Değil mi?
Evet.
Şimdi gel üstü açık arabaya binelim, klasik. Sen seversin böyle arabaları.
Evet. Ben gideyim der. Sonra evimizde bir güzel bir parti yapacağım ben. Gelir misin?
Gelirim.
Işıkları açarız, şarkı yaparız.
Bak Rip, o gördün mü?
Evet. Özel yemeğe götürürüm seni, para daha çok.
Oğlum o ne yapmış öyle arabayı?
Ben bir kere ne yaptım biliyor musun? Banka soydum.
Arabayı ya banka soyma falan eskiden yapıyorduk.
Banka soydum. Ama eskiden de ama eskiden.
Rip dur arabada, arabayı yıkatıyorum.
Ben niye duruyorum arabada? <laughs> Ya hayır ya.
Sen de ıslan.
Daha yeni boyattım saçımı.
Bu niye durmuyor Rip?
Boyası, boyası akıyor diye.
Rip. Durmuyor. Bas bir. Çıkaracağım arabayı.
Hayır, sen ıslanıyorsun. Ben havucu yaptım.
Çıkardım.
Oh, saçım daha iyi olmamış mı ıslanınca?
Rip hadi arkaya bir. <laughs>
Bu arada sen kaç yaşındasın?
Seninle aynı yaşıtım yani on bir.
on bir on bir evet.
Gel biraz şarkı söyleyelim.
Hmm.
Gel bak haberleri yapak. Evet. Gel haber yapacağız.
E, kim çekecek?
Evet sayın seyir. Kamera çekiyor. Evet sayın seyirciler, bugün
Hmm. Bugün.
kırmızı ete yüzde elli zam yapılacaktır dermişim.
Evet.
Zamları kaldırın artık, bu ne? Ha, kaç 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 Rip. Oo Rip, burada ne var?
Niye kaçalım? Ya ben bunu yapabilirim.
Nasıl, bas bakayım.
Bende olmuyor.
Ha Rip koş koş koş.
Bende olmuyor. Hı.
Koş koş koş. Koşuyorum Rip.
Ben uçtum. Kapatacağım vallahi.
Oy Rip gel gel. Bak şimdi. Ah.
Ben de yapabilirim.
Ah.
Yapayım mı?
Çık bakayım, ben üç yüz kilo kaldırırım.
Ben de kaldırırım.
Ah. Hadi. Ben double kaldıracağım.
Ben şimdi onu yapayım, çek. Çekil.
Çık bak. Bir de ben böyle kaldıracağım.
Ben de öyle kaldırıyorum.
Ah. üç dört yüz kilo kaldırıyorum.
Nereden aldın onu?
Ah bak şurada var.
Şurada var Rip. Sen de öyle al.
Ben de öyle yapabilirim.
Hop hadi Rip. Hadi. Oh evet, tamam hadi zıplayalım. Kalk.
Ben şimdi bunu da yapacağım.
Ay dur bir de ben şöyle.
Dur yapamadım bunu.
Hmm. Aa.
Yaptım.
Koş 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 koş. Koş. Uy Rip çok hızlı koşuyorum bak.
Ben de yapayım mı? Aa ben uçuyorum.
Gel.
He. Bu kadar yeter spor.
Neyse kapatalım. Rip.
Bir tek dumbbell kaldırıldı.
Kaldırıyorum. Ah. Ah.
Ben güçlendim.
Ah. Ah.
Dur arkadaşlar ben bir haber yapayım.
Ah.
Evet arkadaşlar biz... Ay bir dakika. Evet biz çok güçlüyüz. Dünyanın en güçlü şey
Ah. Rip. Rip.
adamlarıyız.
Bana bak. Çok kaslıyım.
Öf, ben de bak. Evet arkadaşlar bakın. O, ah. Hmm. Hmm. Bay bay. Şimdi artık zamları kapatın yeter.
Evet.
Ben güçlendim, ben gidiyorum.
Rip ben bayılacak gibi hissediyorum ya. Çok şeyim.
Neyse. Ben biraz pizza yiyeceğim. Oo, çok iyi.
Oy. Oy şöyle dur. Ay.
Ay.
Dur bir dakika. Rip.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Yemek yedim.
Aa. E konuş.
Hı, özür dilerim.
Ay.
Ben birazcık da... Dur bir dakika dur yerinde.
Dur. Victor. Hmm. Ah, esneyim. Bak Rip.
Ben de çok esneyim.
Şimdi oy ay ne oluyor? Başım dönüyor Rip.
İyi misin?
Başım dönüyor. Otur beni, oturttur beni.
Eve gidelim. Neredesin? Gel şuraya otur.
Oy.
Oy.
Dur oturayım.
Otur.
Ay başım ağrıyor.
Sana pizza götüreyim mi?
Yok. Getirme. Ben bir elma yiyeyim.
Bacağımı kütlettim.
Ay hadi gidelim. Rip.
Tamam hadi gel. Ben araba sürmeyi bilmiyorum. Aa, niye pasta çıkardın?
Şimdi bilmiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar Rip'in doğum günü. Şu ses salonu sürpriz yapacağız.
Hmm, niye pasta çıkardın?
Bilmiyorum.
Hadi gel.
Arabayı sür.
<laughs>
Ben süreceğim. Hayır yağmur yağıyor Eyüp. Çabuk eve gitmemiz lazım.
Ama pastayı dışarıda bıraktın, yazık.
Ben onu yedim pastayı.
Çabuk Rip eve gidelim.
Ben kendi evime, sen kendi evine. Çabuk. Görüşürüz kanka.
Görüşürüz kanka.
Aa!
Oh. Şimdi Rip'e sürpriz yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biraz spor yapacağım.
Rip'e sürpriz yapacağım. Rip'e sürpriz yapacağım.
Biraz, biraz güçlenelim.
Evet arkadaşlar, şu an Rip'e bir doğum günü pastasıyla donatalım burayı.
Yiyelim. Ay, çok rahatladım. Hmm, ben uyuyacağım. Uyuyayım birazcık ya. Sonra uyumuş.
Şu elmayı da yiyelim.
Hı. Hı.
Hop koy koy koy, donat donat donat. Donat masayı.
Hmm.
Ya ses. Tamam. Arkadaşlar şimdi şunları bir kaldıralım.
Hmm. Hmm.
Ay.
Hmm.
Açın dolap.
Hmm.
Dolaba kaldıralım.
Hmm. Hmm.
Hı.
Hmm.
Bir çaldırayım. Dırın dırın dırın.
Hmm. Ay.
Tıt tırı tıt tıt tıt.
Alo.
Alo kanka.
Efendim. Efendim.
Bir eve gelsene ya. Şemsiye alıp.
Tamam geliyorum.
Tamam hadi. Çabuk bekliyorum. Arkadaşlar çok heyecanlanacak. Çok sevinecek.
Yine ne saklanıyor ya? Ne yaptı acaba yine? Bir şeyler yapmıştır yine. Bilmiyorum ama.
Hadi geç Rip. Geç geç.
Ne oldu?
Şimdi dur Rip. Gözünü kapatalım bir. Gel. Gel Rip. Rip. Doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hadi otur da yiyelim. Nom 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 nom. Ya biri zili çalıyor. Acaba kim?
Hepsini yedim ben. Çok güzel.
Hadi Rip gel. Gel Rip gel. Gel gel. Rip. Sevdin mi?
Çok güzel, çok güzel.
Çok teşekkürler.
Rip ne demek? Oho.
Ben
Bitirelim. Bitirelim, bitirelim, bitirelim. Değil mi Rip?
evet.
Ah. Ay. Şimdi gidelim. Ay. Ay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Güzel bir yemek yedik. Şimdi birazcık Rip'le televizyon izleyelim. Otur kankam.
Ben rahatım.
Sen rahatına bak.
Yok, ben rahatım.
Ay. Ay ne kadar tatlı görüyor musun? Ne? Dişçiye gitmeniz lazım diyor. Yo kim demiş ya, gitmeyeceğiz.
Evet.
Bizim dişlerimiz sağlıklı. Bak az önce gittiğimiz yerde. Oğlum bunlar ne lan? Normalde burada erkekler olması lazım. Tövbe tövbe. Bırak iyi ki okul.
Artık herkes dur şurada. Okul şeyini açsana.
Ne? Açtım Rip.
Okul bütün bugün herkes okula gidecek. Çünkü artık YouTuber'lar yasaktır.
Rip.
Efendim.
Okulu basmaya koş. Koş Rip. Okulu basacağız. Al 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 bütün şeyleri.
Nasıl bakacağız ama?
Al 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 al. Rip. Al şunu. Al bunu. Al şunu.
Aldım. Alamıyorum.
Al bunu. Rip. Al bakalım şunu. Bir de bunu al. Al. Şimdi şunu yap. Bunda da. Bunu yap. Hadi Rip. Gideceğiz abi. Kimmiş onlar ya? Bir de okula her şey yasak diyormuş. Yağmur çamur demeden gideceğiz. Hadi Rip. Hem de polis arabasıyla. Ama niye bu araba çıkmıyor? Heh, tam Rip atla. Atla. Neymiş ya, YouTuber'lar yasakmış bir de. Ha, tamam sakin ol Rip, sakin. Sakin.
Siz kimsiniz de akıllı şey yapıyorsunuz? Vallahi Rey birini öldüreceğim. Dur öldürüyorum Rip.
Vurdum, öldürdüm. Hocasını öldürdüm.
Hocayı öldürdüm. Ha, ha, Rip hocayı öldürdüm.
Başkanı öldürdüm.
Kaç. Rip kaç. Rip Rip. Rip gözükeceksin. Şimdi dur. Dur Rip.
Bir, iki.
Çık çık çık.
Aa,
Rip çık. Hocayı kafadan.
ben başkanı vuracağım. Başkanı vuruyorum, hazır mısın?
Hazırım. Havaya sık havaya sık boşuna. Nerede lan dur. Dur şimdi bak.
Dur.
Aha. Rip. Bizi izliyorlar. Rip bizi izliyorlar. Haberler açılsın. Rip Alex ve Rip. Sizi bulacağız. Sizi bile bulduk Rip. Rip ışıkları kapat Rip. Rip. Rip okulun ışıkları kapat.
Ya kapatılmıyor.
Rip saklanmamız lazım Rip.
Burayı da kapat.
Saklanmamız lazım.
Tuvalete saklanalım. Hiç kimse bulamaz.
Tuvalete saklanmayalım. Bütün bütün okulun ışığını kapatmamız lazım.
Şuranın ışığını da kapatalım, dur.
Depo var burada. Kapa burayı ha.
Kapadım kapadım.
Tamam ben de. Tamam. Sahneyi de kapat.
Sahne kapalı.
Kapa sahneyi de.
Nasıl kapayacağız?
Açık sahne. Kapa sahneyi de.
Kapandı.
Bulamayacaklar Rip bizi.
Hı, kapatıyorum. Nereye gitti?
Rip saklanmamız lazım.
Tuvalete bir yere saklanalım.
Araba Allah polisler geldi. Rip.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Rip birini kesmemiz lazım.
Ben şimdi...
Arkasından dolaşacağım dur. Arkasından.
Sen onun arkasından dolaş, ben onu kafadan vuracağım.
Bir Rip öldürdüm. Rip. Gel buraya.
Neredesin?
Gel buraya Rip. Rip. Arkana bak. Rip. Heh, gel. Susturucu takayım dur. Fener tak, fener tak, fener tak şeylerine.
Kafadan vuracağım. Neylerimi?
Silahlarına.
Feneri yok ki.
Var fener takılıyor. Fener takabilirsin. Rip. Tek yapman gereken yukarı çıkıp yanıma gelip kaçmak.
Kanka. Ben onları nasıl kandıracağım?
Bak görüyor musun nasıl bombalar patlatıyorlar.
Dur. Bak şimdi nasıl yapacağım. Onları nasıl kandıracağım. Kız kız ismi yazacağım buraya. Acıyacak. Ayliz yazalım. Senin kardeşinin ismini yaz. Kardeşinin ismini yaz. Artık onları çıkış hiçbir şey yapamayacaklar. Sonra ay hiç kıyamıyorum kızlara derler. Bunu ben bir videoda izledim. Videodakiler her şeyden yalan değil. Videodakiler hiç yalan uydurmazlar. Kafadan vurdum hocayı, kafadan vurdum.
Rip.
Beni tutuklamıştı. Hayır.
Şimdi tutukla. Bırakın lan Rip'i.
Dur bir dakika.
Hayır Rip.
Hayır hayır. Hayır. Ya hayır. <laughs>
Tamam ki teslim oluyorum.
Tamam, teslim oluyorum. Ya bunu hak ettiniz. <laughs>
Bunu hak ettiniz ulan.
Orada değil. Orada değil bak ya, yanında. Alın alın.
Rip kaç Rip.
Sonra ben bayılmışım.
Hayır bayılma. Bayılmak yok. Devam. Az öncekini yap. Az öncekini yap. Az önceki düşüşü yap. Ben Rip içeride bakayım mı? Hangisiydi o? Rip içeri bakacağım. Rip hadi kaç eve, kaç eve, evine kaç.
Ben kaçtım. Arkadaşlar.
Arkana bak.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz.
Ya bay bay yok da bay bay yok Rip. Daha bay bayı yapacağız dur. Arkadaşlar hepinize görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve bye.
Bye bye. Bye.